Herkese merhabalar, Bay Virgül'e hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün cümlenin ögeleriyle alakalı 12 tane soru çözeceğiz. Milli Eğitim'in kazanım testlerinden. Birinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi temel ögelerden oluşmuştur? Temel öge ne demekti? Özne, yüklem demekti. Bir bakalım. Düşünmek ruhun kendisiyle konuşmasıdır. Şimdi konuşmasıdır kelimesine sadece yüklem desek olmaz. Çünkü sı var, iyelik eki. Bu iyelik eki ta nereye bağlanıyor? Ruhun konuşması. Bu bir isim tamlamasıdır. Yani buranın komplesine yüklem demek zorundayım. Ne ruhun kendisiyle konuşmasıdır? Düşünmek. Düşünmek de öznedir. Yani A şıkkı sadece özne ve yüklemden oluşmaktadır. Ama diğerlerini bir kontrol edelim. Kurbağa gökyüzünü kuyunun ağzı kadar sanır. Sanır yüklem. Sanan kim? Kurbağa özne. Neyi sanır? Gökyüzünü nesne, belirtili nesne. Ne kadar sanır? Suyun ağzı kadar sanır. Bu da zarf tümleci. Gördüğünüz gibi sadece özne ve yüklemden oluşmadı. Ceyhan'a bakalım. Yaşamımız yaşadıklarımızla değil, beklentilerimizle şekillenir. Şekillenir yüklem. Şekillenen ne? Yaşamımız, özne. Nasıl şekillenir? Yaşadıklarımızla değil, beklentilerimizle. Burası da zarf tümlecidir. Yani cevabımız bu da değil. İnsanoğlunun yapacakları hayal ettikleriyle sınırlıdır. Sınırlıdır yüklem. Sınırlı olan ne? İnsanoğlunun yapacakları özne. Ne ile sınırlıdır? Hayal ettikleriyle. Bu kısım edat tümleci de diyebiliriz, zarf tümleci de diyebiliriz. Yani temel ögelerden oluşmuyor. Hedefi olmayanlar çalışmaktan zevk almazlar. Zevk almazlar yüklem. Zevk almayan kim? Hedefi olmayanlar özne. Neyden zevk almazlar? Çalışmaktan. Bu da dolaylı tümleçtir. Yani cevabımız Adana. İkinci sorudayız. Aşağıdaki sorulardan hangisine verilen cevap diğerlerinden farklı bir öge olur? Bakalım kim gelecek az sonra? Cevap veriyorum. Mehmet gelecek az sonra. Cevabımız ne? Mehmet. Mehmet öznedir. Yani A seçeneğinde özneyi buldurdu sorumuz. Hangi okul evinize yakın? Cevap veriyorum. Atatürk Lisesi evimize yakın. Atatürk Lisesi bu cümlede yine özne oldu. Aradan kaç yıl geçti? Aradan 10 yıl geçti. Cevabım 10 yıl. Geçen ne? 10 yıl. 10 yıl yine özne oldu. Senden ne istedi? Cevap veriyorum. Benden para istedi. İsteyen kim? O. Ne istedi? Para istedi. Para kelimesi nesne görevinde oldu. Yani burada ne kelimesine verdiğim cevap özne olamaz. Çünkü istedi, kim istedi? O istedi. Gizli öznemiz o olur. Ne sorusunun cevabı da nesne olur. Belirtisiz nesne. Muhtemelen cevabımız Denizli. Ama diğerini de bir kontrol edelim. Şehirlerden hangisi daha güzel?
Cevap veriyorum. İstanbul daha güzel. Şehirlerden hangisinin yerine İstanbul koydum? İstanbul özne olur. Cevabımız Denizli'dir. Üçüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem edat öbeğinden oluşmuştur? Bakalım. Vefaya gelip de boza içmeden gitmek olmazdı. Buradaki yüklemimiz olmazdı. Olmazdı fiildir. Yani edat değildir. Cevabımız Adana değil. En sevdiği arkadaşlarından biri Kırklareli'ydi. Cevabımız Kırklareli'ydi. Kırklareli de isimdir, edat değildir. O yüzden cevabımız Bursa'da değil. Küçücük bir kutu kadardı geçen ay aldığı ev. Cümle devrik. Toparlıyorum. Geçen ay aldığı ev küçücük bir kutu kadardı. Buradaki yüklem küçücük bir kutu kadardı ve en sona bakarsanız kadar edatı var. Yani yüklem bir edat öbeğinden, edat grubundan oluşmakta. Cevabımız Ceyhan. Ama diğerlerini de bir kontrol edelim. Ataç, Nurullah Ataç yani, denemenin en önemli isimlerinden biridir. Cümlenin yüklemi denemenin en önemli isimlerinden biridir. İsim tamlamasıdır. Köşkün oldukça ferah bir avlusu vardı. Vardı yüklem. Vardı yüklem ve isimdir. Dolayısıyla edat değildir. Cevabımız arkadaşlar Ceyhan. Geçtik. Dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisi öge sayısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Bakalım arkadaşlar. Düşünmekten kaçınmanın kestirme bir yolu yoktur. Şimdi bu cümlenin yüklemi yoktur. Yok olan ne? Düşünmekten kaçınmanın kestirme bir yolu. Burası komple öznedir. Yani iki tane ögeden oluşmakta. Tamam. Bursa'ya bakalım. Seni çok harika bir insana emanet ediyorum. Emanet ediyorum yüklem. Emanet eden kim? Ben, gizli özne. Onu ögeden saymayacağız tabii ki. Gizli özneleri öge sayısı bakımından değerlendirmeye almıyoruz. Kimi emanet ediyorum? Seni. Seni kelimesi belirtili nesne. Kime emanet ediyorum? Çok harika bir insana. Dolaylı tümleç. Yani 3 tane ögemiz var. Demek ki cevap ya A ya B. Uçaklar havaalanından kalktıktan biraz sonra görünmüyordu. Yüklemimiz görünmüyordu. Görünmeyen ne? Uçaklar özne. Ne zaman görünmüyordu? Havaalanından kalktıktan biraz sonra. Bu da zarf tümleci. Yani 3 tane. Cevabımız muhtemelen Adana ama diğerlerini de kontrol edelim. Bana suçluluk duygusundan başka bir şey hatırlatmıyordu. Hatırlatmıyordu yüklem. Hatırlatmayan ne? O. Onu saymıyoruz tabii. Kime hatırlatmıyordu? Bana, dolaylı tümleç. Ne hatırlatmıyordu? Suçluluk duygusundan başka bir şey. Burası da nesnedir. 3 tane ögemiz oldu.
Büyük kestane ağaçlarının altında saatlerce oturduk. Oturduk yüklem. Nerede oturduk? Büyük kestane ağaçlarının altında dolaylı tümleç. Ne kadar oturduk? Saatlerce oturduk. Zarf tümleci. Burada da 3 tane ögemiz var. Cevabımız Adana. Beşinci sorumuz. Bu cümlenin öge dizilişi aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Bakıyoruz. Güneş kaldırım kenarındaki unutma beni menekşe ve süsenlere dokunup karşı binadaki açık pencereye yüzünü dönmüştü. Bakalım. Yüklemimiz dönmüştü. Dönen ne? Güneş, güneş, özne. Nasıl dönmüştü? Kaldırım kenarındaki unutma beni menekşe ve süsenlere dokunup. Burası komple zarf tümleci. Nereye dönmüştü? Karşı binadaki açık pencereye. Dolaylı tümleç. Neyi dönmüştü? Yüzünü dönmüştü. Nesne. Yani güneşe de özne demiştik. Özne, zarf tümleci, dolaylı tümleç, nesne ve yüklem. Cevabımız özne, zarf tümleci, dolaylı tümleç, nesne ve yüklem. Yani Denizli. Altıncı sorudayız. Numaralanmış cümlelerden hangisinde dolaylı tümleç yoktur? Tamam. Dedesi dağ gibi bakıyordu uzaklara. Yüklemimiz bakıyordu. Nereye bakıyordu? Uzaklara bakıyordu. Dolaylı tümleçimiz uzaklara. Kimsenin uğramadığı evlerin çorak bahçesiyle çevrili bir sokakta yokuş aşağı yürüyordu, yürüyorlardı. Yürüyorlardı yüklem. Nerede yürüyorlardı? Kimsenin uğramadığı evlerin çorak bahçeleriyle çevrili bir sokakta. Nerede sorusunun cevabı dolaylı tümlecimiz burada da vardır. 3'e bakalım. Sokağın ucunda görünen denizin üzerine serpiştirilmiş gemilere bakıyordu. Bakıyordu yüklem. Nereye bakıyordu? Sokağın üzerinde görünen denizin üzerine serpiştirilmiş gemilere. Burası da dolaylı tümleçtir. Yani 3'te de dolaylı tümleç var. 4. Aynı denize bakıyordu çocuk da. Bakıyordu yüklem. Nereye bakıyordu? Aynı denize. Dolaylı tümleç aynı denize. 5. cümledeyiz. Karşılarında yükselen ama suyunu onların üzerine salıp da onları boğmayan deniz şaşırtıyordu çocuğu. Şimdi yüklemimiz şaşırtıyordu. Dolaylı tümleç yani yer bildiren bir kelime yok. Ayrıca dolaylı tümleç sorularından herhangi birisine cevap verebilen bir kelime de yok. O yüzden cevabımız Edirne'dir. 7. sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem yanlış gösterilmiştir? Bakalım. Başı sonu olmayan pat diye önüne düşüveren cümlelere alışıktı çocuk. Yükleme alışıktı demiş. Tamam.
Tek başına yüklem olabilir bir durumda. Doğrudur yani. Binanın bağlı olduğu su şebekesini oluşturan hasarlı borulardan sızan suyun sesi bu. Cümle devrik, toparlıyorum. Bu'yu başa alacağım. Bu. Binanın bağlı olduğu su şebekesini oluşturan hasarlı borulardan sızan suyun sesi. Sadece suyun sesine yüklem diyemem. Nasıl suyun sesi? Sızan, pardon. Sızan, orada an var, sıfat fiil eki. Demek ki buradan öncesi komple suyun sıfatıdır. Yani yüklem nedir dersek, yüklem binanın bağlı olduğu su şebekesini oluşturan hasarlı borulardan sızan suyun sesi. Komple burası yüklem olmalıydı. Yani cevabımız Bursa. Diğerleri doğrudur. Vakit kaybettirmeyeyim size. Geldik 8. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne açıklayıcısıyla verilmiştir? Açıklayıcısıyla yani ara söz olacak. Ara söz nesnenin açıklayıcısı olacak. Bakalım. Ömer Seyfettin edebiyatımızın köşe taşlarından biri, öykücülüğümüzün güçlü kalemlerindendir. Tamam. Burada ara söz edebiyatımızın köşe taşlarından biri. Neyin açıklayıcısı? Ömer Seyfettin'in açıklayıcısı. Peki Ömer Seyfettin cümlede ne konumunda? Öykücülüğümüzün güçlü kalemlerindendir. Kalemlerindedir. Yüklem. Kalemlerindendir demek istemiş galiba. Yüklem. Kim öykücülüğümüzün güçlü kalemlerindendir? Ömer Seyfettin. Özne. Yani buradaki ara sözümüz öznenin açıklayıcısıdır. Bize nesnenin açıklayıcısı lazım. Bursa'ya geçtik. Hasankeyf'e Batman'ın tarihi ilçesine turla gezi düzenledik. Tamam. Ara sözümüz iki virgül arası Batman'ın tarihi ilçesine. Düzenledik yüklem. Nereye düzenledik? Hasankeyf'e. Arkadaşlar ara söz Hasankeyf'in açıklayıcısı. Hasankeyf'e de dolaylı tümleçtir. Yani ara söz dolaylı tümlecin açıklayıcısıdır. Cevabımız Bursa'da değil. Yakup Kadri'nin bu eserini Kiralık Konağı birkaç kez okudum. Okudum yüklem. Neyi okudum? Yakup Kadri'nin bu eserini özne. Ara sözümüz ne? Kiralık Konağı. Kiralık Konağı ara sözü Yakup Kadri'nin bu eserini sözünün açıklayıcısıdır. Yani nesnenin açıklayıcısı. Neyi okudum? Yakup Kadri'nin bu eserini. Neyi sorusunun cevabı belirtili nesneydi. Yani Kiralık Konağı ara sözü nesnenin açıklayıcısıdır. Cevabımız muhtemelen Ceyhan. <clears throat> Ama diğerlerini kontrol edelim. Çocuklar en sevdikleri kitapları okuyor, birbirlerine soruyorlardı. Gördüğünüz gibi burada iki tane virgül yok. O yüzden ara söz de yok. Cevap otomatikmen bu olamaz, elenir. Edebiyatımızın bu usta edibi Tanpınar, çağdaşı pek çok şairi etkilemiştir. Etkilemiştir yüklem. Etkileyen kim? Edebiyatımızın bu usta edibi. Burası öznedir. Açıklayıcımız yani ara sözümüzde Tanpınar. Tanpınar kelimesi bir öznenin açıklayıcısıdır. Yani cevap bu da olamaz. Cevabımız Ceyhan.
Dokuzuncu soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisi öge sayısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Bakalım. Yaptığım tek şey bir tümseyin üzerinde oturup etrafa büyük büyük laflar saydırmaktı. Tamam. Arkadaşlar bu cümlenin yüklemine saydırmaktı diyesi geliyor insanın. Şöyle bir öge bulmaya kalkarsak saydırmaktı yüklem. Ne saydırmaktı? Yaptığım tek şey özne. Nerede? Bir tümseyin üzerinde dolaylı tümleç. Bir tümseyin üzerinde oturup nasıl saydırmaktı? Bir tümseyin üzerinde oturup saydırmaktı. Zarf tümleci. Ne saydırmaktı? Etrafa büyük laflar nesne diyesi geliyor insanın. Ama böyle değil arkadaşlar. Saydırmak mak ekini almıştır. Artık bu isim fiildir. O zaman bunun öncesi ki buna bağlı olan kelimelerin tamamı isim fiil grubudur. Yani bir tümseyin üzerinde oturup etrafa büyük laflar saydırmaktı. Burası komple yüklem isim fiil grubu olduğu için. Yaptığım tek şey de özne. Yani sayarsak iki tane ögeden oluşmuş oluyor. Bursa'ya geçelim. Onarmaya çalıştığı yaranın daha da derinleşmiş olmasından korkuyor olmalı. Bu cümlenin yüklemi korkuyor olmalı. Neyden korkuyor olmalı? Onarmaya çalıştığı yaranın daha da derinleşmiş olmasından. Burası komple dolaylı tümleç. Neyden sorusunun cevabı. Yani iki tane ögeden oluşuyor. Demek ki cevabımız A'da değil, Bursa'da değil. Kafasına koyduğunu yapması öğretmenimizin en belirgin özelliğiydi. Bu cümlenin yüklemi öğretmenimizin en belirgin özelliği. Öğretmenimizin özelliği isim tamlaması olduğu için parçalayamıyoruz. Buraya komple yüklem diyoruz. Ne öğretmenimizin en belirgin özelliğiydi? Kafasına koyduğunu yapması. Burası da özneydi. Yani özne ve yüklemden oluşmakta. İki tane ögemiz var. Denizli'deyiz. Edebi eserin değerinin kalıcılıkla ölçülebileceği anlayışı geçerli bir düşüncedir. Tamam, yüklemimiz geçerli bir düşüncedir. Sıfat tamlaması olduğu için parçalayamıyoruz. Ne geçerli bir düşüncedir? Edebi eserin değerinin kalıcılıkla ölçülebileceği anlayışı. Değerinin anlayışı bir isim tamlamasıdır. İsim tamlaması olduğu için parçalayamıyoruz. Buraya komple özne diyoruz. Şuraya da yüklem demiştik. Yani iki tane ögeden oluşmakta Denizli seçeneği de. E'ye geldik. Bu kentin tüm asma köprüleri tarihi eser niteliği taşımaktadır. Bu cümlenin yüklemi taşımaktadır. <clears throat> Taşımaktadır. Şimdi arkadaşlar mak eki isim fiil eki değil mi hocam? A seçeneğinde yaptığını neden burada yapmadın diye içinizden geçirebilirsiniz. Burada mak isim fiil eki değildir. Makta mekte. Şimdiki zaman ekinin değişik bir versiyonudur. Geliyorum, gelmekteyim. Aynı şey. Makta mekte yor ekinin değişik bir versiyonu. Yor eki var yani burada. Taşıyor demek istiyor.
Tamam. O yüzden çekimli bir fiildir. Tek başına yüklem alacağız. Taşıyor yüklem. Taşıyan ne? Bu kentin tüm asma köprüleri özne. Ne taşıyor? Tarihi eser niteliği nesne. Yani gördüğünüz gibi 3 tane ögesi var. Cevabımız Edirne'dir. Geçtik. 10. soru. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde yüklemden önceki bölüm özne görevindedir? Bakalım. Harman yakarım diyen orağa yetişmemiş. Yetişmemiş yüklem. Yetişmeyen kim? Harman yakarım diyen özne. Neye yetişmemiş? Orağa yetişmemiş. Dolaylı tümleç. Yani yüklemden hemen önceki öge dolaylı tümleçtir. Özne değildir. Bursa'dayız. Gün varken davarını eve götür. Götür yüklem. Nereye götür? Eve götür. Yüklemden hemen önceki öge dolaylı tümleçtir. Cevabımız bu da değil. Yağına kıymayan çöreğini kuru yer. Yer yüklem. Nasıl yer? Kuru yer. Zarf tümleci. Yani yüklemden hemen önceki öge özne değil. Harman döven öküzün ağzı bağlanmaz. Bağlanmaz yüklem. Bağlanmayan ne? Harman döven öküzün ağzı. Yani harmanla uğraşan öküze bakacaksın anlamına gelen bir sözdür bu. Öznedir. Yüklemden hemen önce özne gelmiştir. Cevabımız muhtemelen Denizli ama Edirne'yi de kontrol ediyorum. Eşeğin yorulduğu yere han yapılmaz. Yapılmaz yüklem. Ne yapılmaz? Han yapılmaz. Han nesnedir. Özne değil. Bu sözde özne aynı zamanda nesnedir. Denizli'de gerçek özne var. O yüzden Denizli'yi seçiyorum. Han burada nesnedir. Geçtik. 11. sorudayız. Ne zaman, nerede, neyi sorularının cevabını sırasıyla veren cümle aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Son zamanlarda dostlukların perakende fiyatına satıldığına şahidiz. Yüklemimiz şahidiz. Ne zaman? Son zamanlarda. Bak ne zamanı karşıladık. Neye şahidiz? Dostlukların perakende fiyatına satıldığına. Neye sorusunun cevabı var. Nerede sorusunun cevabı yok. Cevabımız Adana olamaz. Bugün dört yanımda sevgi dolu bir dünya vardı. Dünya var. Var yüklem. Nerede? Ne zaman? Bugün. Ne zamanı karşıladık. Nerede? Dört yanımda. Neredeyi de karşıladık. Dolaylı tümleç. Ne var? Sevgi dolu bir dünya var. Neyi sorusunun cevabı yok. Ne sorusunun cevabı var. O yüzden cevabımız bu da olamaz. Güveni ve saygıyı bu dönülmez yollarda tüketmeyin. Tüketmeyin yüklem. Neyi tüketmeyin? Güveni ve saygıyı. Neyi sorusunun cevabı başa gelmiş. Bizim başımız baş tarafta ne olması lazım? Ne zaman sorusunun cevabı olması lazım. Otomatikmen cevap bu da değil.
Denizli, gülmek fırtınalı gökte doğan gökkuşağı gibidir. Tamam. Burada fırtınalı gökte doğan gökkuşağı gibidir. Yüklem. Ne fırtınalı gökte doğan gökkuşağı gibidir? Gülmek. Özne. İlk başa ne sorusunun cevabı gelmiş. Zaten nerede ve neyi sorularının cevabı da yok. Geçtik. Edirne'deyiz. Şimdi bu beton yığınları arasında geçmişimi özlüyorum. Özlüyorum. Yüklem. Ne zaman özlüyorum? Şimdi. Bak ne zaman sorusunun cevabı başa geldi. Nerede özlüyorum? Bu beton yığınlarının arasında. Nerede sorusunun cevabı da sonra geldi. Neyi özlüyorum? Geçmişimi özlüyorum. Neyi sorusunun cevabı da geldi. O zaman cevabımız Edirne'dir. Son soru. Aşağıdakilerden hangisinde birinci dize zarf tümleci görevinde kullanılmıştır? Bakıyorum. Ömrünün geçtiği sahilden uzaklaştıkça dalga kıvrımları ardında büyür tenhalık. Bu cümlenin yüklemi büyür. Ne zaman büyür? Ömrünün geçtiği sahilden uzaklaştıkça. Burası zarf tümlecidir. Yani birinci dizemiz komple zarf tümleci olmuştur. Diğer şıklara bakmaya hiç gerek yok. Cevabımız Adana'dır. Tamam. Arkadaşlar cümlenin ögeleriyle ilgili bir test çözdük. Milli Eğitim'in kazanım testlerinden. Umarım faydalı olabilmişizdir. Faydalı olduysak abone olmayı unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sınav hayatınızda başarılar diliyorum. Kalın sağlıcakla.